U C ödüllü maçımızdayız arkadaşlar. kırk altı kişi Livik'teyiz. Takımlarımızı toparladık. Son beş kill alan kişi takımdaki U C ödülünü kapacak. İşler karışık gibi hemen yukarı dönüyor. Milstein'ler daha kızgın buralar. Mülo hemen önünde bir isim var. Onunla biraz vuruştu. Dediğimiz gibi bug da gitti, güle güle bak. Bir daha sakın uğrama bize. Ertuğrul orada pozisyon değiştirirken yakalanabilir. Derken üstüne bir de kill çıkarttı oradan. Ama Mülo o kadar şanslı değildi. Joker'le Berat'ın arasında kaldı. Ona yardım eden Maximus oldu. Joker tek şu anda iki kişiyi indirdi. Maximus fark etmedi oraya. Emin katil de yanlarında üstüne doğru gidip bu işi bitirme peşinde. Maximus çok güzel oynadı orayı. Bu arada buradaki çocuk yerdeydi. Burayı kazasız belasız üçüncü takım almayı başardı. Çok güzel oynadılar. Mülo diplerdeymiş. Hemen S yedi T takımının olduğu tarafa dönelim. Kaptan yerde, Kestan bitmiş. Onları fazla izletemedik. Aynı anda savaştılar. Oyunun başında karşısında bizim ekip elemanları var. Yanlarına da Unix Proxy'yi almışlar. Mustafa Cafer, ulan iyi yere kapak atmışsın ha. Unix saldıracak zaman yok. Demin çok övdük bu isimleri. Nazarımız değdi her zamanki gibi arkadaşlar. Buraya Ceren bu arada killini bitirmeye geldi. Ve Legend tanımaya çalışıyor. Genellikle Ce-, Ceren infaz etmeden önce rakipleriyle konuşmasıyla tanınır. Onun isteğini sorar, istediği yemekleri sorar. <laughs> Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Nerede lan senin kankitoların, gelse de esseler şunları. Ceren bak kıyamıyor kıyamıyor. Yani bu şey gibi ters dönmüş bir böcek gördü şu an. Lan ve Legend'da da böcek demiş olduk. Can can onlar can. Wither takımı çiçek bunlar. Bu arada takım arkadaşları harbiden de geldi. Ezin lan şunları. Ceren'le şimdi bir V S'si var. Makro ama böyle de yapılmaz ki. <laughs> Ceren orada kaldıracaklar mı ulan? Kaldırıyorlar. Yalnız bir dakika. Bunun intikamını fena alırlar. Ha bak şimdi aynı durum bu tarafta galiba. <laughs> Makro. Hayır. Lan ama böyle de olmaz ki be. Oğlum bu kadar saçma bir maç sunmadım. Acıdı diye şimdi ne hale düştü ya. Aa, vallahi insaflı olmayacaksın. Ceren'cim bu lafım sana. Ahmet. Ulan hep şeyim Ahmet de var ya. Vallahi ya acıma yetime diye bir şey var ama devamını söylemeyeceğim. Bu arada Dark Son ismi orada. Endless da intikam için dönüyor. Legend yine yerde. Makro yerde. Ahmet bu arada orayı darlamaya devam ediyor. Üstüne de gidecektir herhalde. Bir sağdan bir soldan Endless'la Ahmet burayı daralttılar. İkisi de yerde artık. Üçüncü isimleri nerede bilmiyorum ama orada bir yumrukları var bence. Üf, bura ne lan? Tam baktım dört kişi birden gitti. Bakamadığımız yerde üf altı kişi düşmüş arkadaşlar ve buradaki savaşı öbür taraftaki eğleşmeler yüzünden kaçırdık. En son orayı kazanmışlardı. Albay yerde, Kasap vurdu. M S Mert de Zero'yu vurdu. Pa-, pardon, artık son isim o durumdalar. Kasap, T N T Mero, M S Killer. Şimdi win'e doğru gidiyorlar. beş kill demiştik. Bakalım beş kill'i toplayabilecekler mi? Kasap bugün galiba sıcak.
Arkalardan geldiler ve bitirdiler orayı. Bir kişi yattı. Bu arada uzakları Mero gördü. Milo'yu orada açıkta gördü, taradı. S V T'lerle üçüncü takım kapışacak. Şimdi herkes kendini gizledi. Ertuğrul'u orada görmüş Makro. Oynamaya devam ediyor. Orada bir taşa sıkışmış isimlerden bir tanesi kimdi? Milo'ydu. Headshot'ı yedi. Ertuğrul buradan bir şeyler yapması lazım artık. Dikkat etmesi lazım. Mero'yu güzel taradı ama Makro baksaydı fena olabilirdi. Birazcık pozisyon değiştirerek oynarlarsa iyi olur. Ertuğrul Deus Milo'yu vurdu. Övdüğümüz isimler darda yine. Şöyle bir bakalım kim düştü en son, okuyamadım. Bu arada e, vuramayıp sonradan vurmaya başladılar. Arada kalmış olabilir. Ertuğrul bu arada açıkta nedense duruyordu. Hemen onu bitirdi. Kendini kapamasına bile fırsat tanımadı. Ragnarok Serdar M S Killer'ı vurdu. Şimdi bu güzel bir cevaptı. Alfa yerde, M S Killer yerde. Buradaki savaş dengelenmiş olabilir derken Serdar da yere yattı altımıza. Ki kasap vurdu onu. Korhan da açıkta. Alfa kaldırıldı ama işleri zor. M S Killer'ı bir türlü toparlayamadılar. Bir kişi oradan gitti bile. Beşinci takım tekrardan mı gidiyor acaba U C ödülüne? Bilmiyorum. Mero vurdu. Kasap vurdu. Ceyda yerde. Son isim Serdar. Oradaki rush'ı kesebilecek mi? Oğuz da burada bug'a mı girmiş? Ne olmuş? Yok, bir şey olmamış. Drop'unu alacak. Ne var lan, merak ettim. Hop şöyle bir uçayım. Önce ben bakacağım. Yani. Kim alır sizce bilmiyorum ama ben merak etmeye başladım. Şimdi U C ödüllü olduğu için birazcık daha heyecanlı oluyor. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videolarımızı koyacağız bu, bu şekilde. U C ödüllü maçlarımızın olduğu videoları. En çok bunu seviyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Bir aydır, iki aydır YouTube'a video yüklüyoruz. Oradaki videolarda en çok bu tip videoları izlediğinizi fark ettim. Ee, herhalde insanlar kendilerini izlemeyi seviyor. Ben de olsa öyle yapardım. M S Mert orada kesiyor. Oğuz güzel bir pozisyonda değil aslında ama şimdi birazcık pozisyonu değiştirip kendini kapayacak. Karşısında dört isim var. Bu arada pardon, Oğuz herhalde o tarafı oynamamış ama onuncu takımın bu üç ismi bu köşeyi döndürtmemiş. En son Oğuz bu köşeyi dönmüştü biliyorsunuz. Birazcık pozisyon değiştirecekler herhalde. Bu arada M S Killer Smoke'un içinde darda kasabı da vuruyorlar. Bu arada ne biçim vurmak. Oğuz oraya bir bomba attı. İki takım birden, iki takım demeyelim. Oğuz'u da gerçi takım sayabiliriz. Buraya doğru oynuyorlar. Yakın olan ismi bitirme peşinde. Bu arada buradaki savaşların hepsi az üyeli takımlara yarıyor diyebiliriz. Alan birazcık sıkıntı yaratabilir. Uzaklar bu tarafa çalışıyor mu? Çalışıyor, kasabı indirdi. Bu ilk fire olabilir. M S Mert'i de oradan indirdi. Ragnarok'u izliyorduk. Güzel iki kill çıkarttı oradan. O da dört dedi. O da aday oldu bence.
Şöyle bir bakalım. Oğuz bu arada ben de varım dedi. Hiç M S Killer oradaki binaya girmeyi başarmış. T N T Mero kuleye girmeyi başarmış. Maximus ve Milo yandan kanattan sıkıntı yaratabilecek mi izleyeceğiz. Şimdi karşısında bir isim var. Son anda Maximus kendini yere attı ama yeterli olmayacak. Makro orada bu işi bitiren isim olabilir. Milo'nun cevabı şimdi ne olacak bilmiyorum ama galiba yeterli olmayacak. üç müydü T N T Mero sanırım, aynen yerde. Şimdi toparlayacaklar onu. Kill'lere bakalım, bir yandan da onu merak ediyorum. üç kişi burada, iki kişi burada, bir de Oğuz'umuz var. Kime gidiyor U C ödülü göreceğiz şimdi arkadaşlar. Kill işi biraz zor. T N T Mero'da olabilir. Ragnarok yattı. Ee, şu an yani herkes bence alabilir arkadaşlar. Eğer Mero ise vermeyebilir. beş olmasını bekliyorum. Mero vurdu. beşinciyi alıyor mu? Aldı galiba beşinci kill'i, hiç düşünmeden beşinci kill'i aldı T N T Mero. Şimdi sadece win'e ihtiyaçları var. Makro ile Oğuz'un burada bir V S'si var gördüğüm kadarıyla. Oğuz hemen oradan o kill'i çıkartacak. Virüs bir de galiba bitirmişler. Oğuz, T N T Mero, M S Killer'ın V S'si Mero yerde. Oğuz artık son savaşı, onu da alırsa bu iş bitecek. M S Killer'la orada savaşı almayı bildi ve oyunun sonunda Alfa Oğuz sanırım beş altı, hatta altı leşle U C ödülümüzü kazanan isim oldu arkadaşlar. Bakalım o sırada T N T Mero'da oyunun sonuna kadar gelmişti. Ona üçüncü kez hediye edecektik. Ama maalesef Oğuz oradan aradan geldi, sivrildi. Solo bir win aldı diyebiliriz.